CHP Ankara Milletvekili ve Yozgatlı siyasetçi Adnan Beker'in şoförü trafiğe kapalı yolda dur ihtarına uymayarak aracı görevli polis memurunun üzerine sürdü. O anlar kameraya yansıdı.
Çekin, Ben ezdiğini çekin. Çekin ben ezdiğini.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben talimatla iş yapıyorum.
Bir şey yok. Senin talimatın bu değil.
Ama komiserimle görüşün diyorum.
Senin talimatın bu değil bak.
Ha burada.
Arabanın önüne atla değil. Sen Sen Ben kimim?
Niye ezdiriyorsunuz bana? Niye ezdiriyorsunuz bana? Beni niye eziyor bu adam?
Sen ezme yalan söyleme.
Ya üstüme sürmüyor mu bu?
Sen bir kere şöyle kenara Sen bana bir dokunma vekile ya.
Dokunmayın bana. Dokunmayın bana.
Komiserim müdahale eder misiniz ya?
Tamam bir saniye siz bir saniye bir durun ya. Ben sizden talimat alalım bu kadar basit ya. Bir durun siz de dinleyin. Bir saniye kimse kimseye dokunmasın. Talimat alıyoruz bak dinleyin.
Şöyle milletin vekiline nasıl davranıyorsunuz ya? Siz, siz nasıl polissiniz?
Sizin geliş
Günahtır günah.
Bir saniye bir ya Allah Allah talimatla iş yapıyoruz burada ya.
Ya arkadaş yazılı talimatın var mı senin?
Ya yazılı her şey yazılı mı olacak?
Yazılı olacak tabii.
Her şey yazılı mı olacak?
Bana yazılı olacak.
Bekleyin yazılı.